Herkese selamlar. 21-25 Aralık haftası analizleriyle karşınızdayım. Şimdi pazar günü sabahındayız. Öncelikli olarak herkese iyi pazarlar dilerim. Umarım sizler için sağlıklı ve huzurlu bir pazar günü geçiyordur. Biz dün Selman Özalp'le yapmış olduğumuz Ekonomi Sohbetleri 12. bölümünü dün yayınladım. Gösterdiğiniz ilgiye de şimdiden teşekkür ederim. Onun dışında bist30 hisselerinde geçtiğimiz çarşamba günü yayınlamıştım. Endeks hisselerde ne beklenmeli adlı videoda bist30 hisselerini analizlerini görmek isteyenler arkadaşlar bu videoya bakabilirler. Bugün gene bist30 hisselerinden bazılarını analiz edeceğim ama daha çok bist30 dışında kalan hisselerin analizlerini yapmaya özen göstereceğim. Bazı fırsatlar gördüğüm hisseler var. Bunlardan size teknik analiz anlamında anlatmaya çalışacağım. Analizini yapmaya çalışacağım. Evet, endeks karşımızda. Endekse çok fazla bakmaya gerek yok diye hep söylemiştik. Biz hissemize, hisse bazında bakmamız gerekiyor. Şu anda endeks puan bazında yukarıya doğru hareketlerine devam ediyor. Bu saatten sonra önümüzdeki hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın bir faiz kararı var. Hani bu faiz kararına kadar bu şekilde tutarlar, buradan tekrardan 1500'lere mi götürürler, aşağıya mı getirirler çok belli değil ama şu gerçek ki biz bu bölgelerden itibaren bir düzeltme beklemesi, yani yapma ihtimalini yüksek gördüğümüz için bu bölgelerde gitmiş olan hisselerde, en azından sanayi hisselerinde, ulaşım hisselerinde yukarıya değil de artık paraya, nakite geçmemiz gerektiğini söylemiştik ve beklememiz gerektiğini, eğer yukarı gidecekse gitsin ama aşağı gelirse esas bize fırsatı vereceğini analiz etmiştik. Hala da aynı şekilde düşünüyorum ben. BIST 30'a baktığımız zaman ay kapanışı yaklaşmak üzere. Henüz yaklaşık olarak bir 10 günlük bir sürecimiz var. Hani bu artık büyük olasılıkla 1490'ın üstünde bist30 endeksi kapanış yapacak. Bu kapanışı yaptıktan sonra hani buralardan tekrardan bir 1490'lara bir düzeltme bekleyip tekrardan oradan bist30 endeksinde ve bist30 hisselerine girmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ha, eğer bu buradan bu düzeltmeyi yapmayıp da yukarıya çatır çatır yukarıya gidecekse de yolu açık olsun demek lazım. Nakitte kalmak daha mantıklı olarak düşünüyorum ben şu anda arkadaşlar. Bazı hisselerde. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor. Bazı hisselerde, yani büyük hisselerde, BIST 30'daki büyük hisselerde, yukarıya gitmiş, tepe tepe gitmiş hisselerde ben nakitte kalmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yukarı veya aşağı gitmesinden bağımsız. Şimdi onlardan ufak tefek analizlerini zaten yaparız. Kardemir'e bir bakalım ilk öncelikli olarak. <clears throat> Kardemir şu düzeltmeyi yaptıktan sonra aşağıya 4.70'e düzelttikten sonra yukarı hareketine devam ediyor. Ama burada şunu söylemem gerekiyor ki bu hisselerde de aynı şekilde bir formasyon yapısı içine girmek istiyor. Burada bir formasyon tamamlamaya çalışıyor. Hani şurada şöyle göstereyim. Bakın şurada böyle bir bayrak yaptı. Yani genel olarak bu baktığınız zaman bir Ayı bayrağıdır. Boğa bayrağı değildir ama tepede olan formasyonlara da çok fazla güvenmemek gerektiğini düşünüyorum. Ben tekrardan buralara doğru aşağılara gelirse elinde olmayan için bir alım fırsatı verebileceğini düşünüyorum. Elinde olan zaten orta uzun vadede tutuyordur. Kardemir <clears throat> ben bunun temelini anlattım. Demir çelik fiyatları, demir cevherinin fiyatı çok yükseliyor. Ham madde fiyatları yükselmiyor. Dolayısıyla şirketler büyük karlar elde ediyor. Çin ekonomisi sapasağlam devam ediyor. Şu anda dünya demir cevher talebinin %50'si Çin'den gelmekte. Çin de bu sanayisini haldır haldır çalıştırdığı için Çin'in talebi şu anda devam etmekte ve bizim şirketlerimiz de ihracat kısmıyla büyük karlar elde etmekte. 2021'in de ilk çeyreğiyle beraber bunlar yukarı, bu karlar devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bunların yukarı gitmeye çalışacağını Kardemir, Ereğli ve İskenderun Demir Çelik gibi şirketlerimizin karları ve ciroları artacağı için bilançolarının da iyi geleceğini ve bunun fiyatlanacağını düşünüyorum. Ama bu hala bura aşağılara gelmeyecek demek değildir. Belki kısa bir düzeltme yapıp buradan da yukarıya gidebilir. Yani kısaca elinde olmayan düzeltme yapmasını beklemesi lazım. Düzeltme yaptığı takdirde, düzeltme gördüğüm takdirde ben bu bilgilendirmeyi zaten size önümüzdeki süreçte yaparım. Buralardan herhangi bir şekilde daha yukarılara gidecek diye almamak benim için daha mantıklı. Migros yukarı hareket beklentimi söylemiştim. Bence artık yavaş yavaş zamanları geliyor. Daha hızlı, daha ivmeli bir şekilde yukarıya hareket edecektir. Öncelikli olarak 43.34'ün üstünde bir haftalık kapatıp daha yukarılara gidecektir diye düşünüyorum. Ben kendi adıma. Aselsan'a çok fazla bakmaya gerek var mı bilmiyorum. Zaten yataya bağlamış durumda. 19-11, 16-21. Hava yollarına bakmıyorum. Bunun dışında Türk Telekom, Turkcell. Arkadaşlar Turkcell önemli bir firma. Turkcell şu anda bildiğiniz gibi varlık fonunda. Varlık fonuna geçtikten sonra da Turkcell şu anda çok ucuz. Turkcell'in şöyle bir özelliği var. Bildiğiniz gibi teknoloji bazlı bir yatırım yapan bir firmaların giderleri dolar bazlı, gelirleri ise TL bazlı. Yani Turkcell alan bir insan TL'yi uzun, doları ise kısa pozisyon almış olur. Şu anda baktığımız zaman TL değerlenme sürecinde 7.60'lara doğru bir gevşeme gelmiş durumda ve bu Turkcell'e yarayacak bir gelişmedir. Artı bunun yanında Turkcell'in bildiğiniz gibi birçok alt şirketi var. Teknoloji bazlı çok büyük şirketleri var. Bu şirketlerden de ben halka arz gelme ihtimalini yüksek görüyorum önümüzdeki süreç içerisinde. Eğer halka arz geldiği takdirde Turkcell'in fiyatlarının da 30-35 liralara doğru ben hareket edeceğini düşünüyorum. Orta ve birazcık uzun vadeli olan düşünenler için bence Turkcell çok güzel bir yatırım olacak diye düşünüyorum. Kısa vadeli bakanlar için de şu anda 16'nın üstünde bir haftalık kapanışımızı yaptık.
Dolayısıyla artık şu bölgelere doğru 16.80'lere doğru hareketin devam edeceğini, 16.80'lerin üzerinde bir haftalık kapanışla da daha yukarılara doğru gideceğini düşünüyorum. Ben Turkcell için Türk Telekom, Türk Telekom'da da aynı durum söz konusu. Türk Telekom'da bildiğiniz gibi bu önümüzdeki süreç içerisinde Türk Telekom yani sabit hatlarda, sabit internet hatlarında yaklaşık olarak 1,5 milyona yakın yeni bir müşteri kazandı. Çünkü bildiğiniz gibi bu EBA MEBA'dan dolayı ve insanlar daha çok evde geçirdiğinden dolayı insanlar sabit hatlara daha çok yöneldi ve Türk Telekom hayatındaki en büyük büyümeyi yaşadı bu önümüzdeki süreç içerisinde, son bir sene içerisinde. Dediğim gibi 1,5 milyon yeni abone kattı ve bu abone sayısı daha da artacak gibi gözüküyor. İnternet kullanımındaki artış, telefon kullanımındaki artışlar da Türk Telekom'un cirosuna yansıyacaktır ve dolayısıyla karlılığına ve bilançosuna yansıyacaktır diye düşünüyorum. Türk Telekom'da da aynı şekilde gene teknoloji bazlı olduğu için döviz kaynaklı borçlar, döviz yani giderler döviz, gelirler TL. Şu dönemde de TL güçlendiği için dolar TL biraz genişlediği için Türk Telekom'a da yarar. Türk Telekom'un Turkcell'e göre dezavantajı ise Türk Telekom yani Turkcell'de döviz borçları hedge edilmiş durumda. %50'si %60'ı, Türk Telekom'da bu çok daha düşük. Dolayısıyla bu konuda birazcık daha fazla sıkıntısı var. Ama Türk Telekom da şu anda çok ucuz gördüğüm hisselerden bir tanesi. Orta ve uzun vadeli olarak Türk Telekom 20'lere doğru ben hareket edeceğini düşünüyorum önümüzdeki süreç 2021 yılı içerisinde. Hani bunu sağlam bir hisse yatırım yapmak isteyenlerin ben kendi adıma söyleyeyim, herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi olmadan ben kendim uzun, orta ve uzun vadeli düşünebileceğim hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Tüpraş. Tüpraş'la ilgili de çok şey var. Ben Tüpraş'ın bu ayı nerede kapatacağı benim için çok önemli. Bakın burada şu bölge önemli. Kaç burası? Yani 105.80 civarları. 106 diyelim önemli. 106'nın altında bir aylık kapanış yaptığı takdirde 96'lara gelme ihtimali olabilir Tüpraş'ta. Arkadaşlar Tüpraş'ta yani birçok bilgi söyleyebilirim. Şimdi Tüpraş'ın bu bildiğiniz gibi uçaklara jet yakıtı veriyor, motorin veriyor. En büyük gelirleri bunlardan. Daha dolayısıyla şu anda rafinelerin kar gelirleri, kar marjları çok düşmüş durumda. Yani mesela size şöyle söyleyeyim. Tüpraş'ın mesela geçmiş yıllarda varil başına 12 dolar alan kar marjı şu anda 2 dolarda. Yani şu anki dönemde pandeminin ilk dönemi zamanında eksilere kadar düşmüştü bu. Şu anda 2 dolarda, yani 12 dolardan 2 dolara düşmüş vaziyette varil başı kar marjı.
Dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde eğer Mart'tan, yani önümüzdeki süreç içerisinde pandeminin bitip normal şartlarda işte hava yollarının uçacağını, normal hayata dönüleceğini düşünüyorsanız, yani şu anda Tüpraş'ın buralardan hareketinin hızlı 150'lerin de üstüne olacağını söyleyebilirim. Ama eğer derseniz ki bu önümüzdeki Ocak, Şubat, Mart ayında biraz daha sıkıntı yaşayabiliriz. O zaman bekleyin, 96'lara kadar bir gevşeme yapsın. 96'lardan 150 amacıyla 150 hareketiyle yukarıya gidin derim ben arkadaşlar. Evet, Anadolu Efes, Anadolu Efes'in ucuz olduğunu şu anda <coughs> endekste <coughs> çok özür dilerim. Ucuz olduğunu söyledik. Bu ucuzluk da bence devam ediyor. Endeks bazında ucuzluk devam ediyor. Hemen şuradan şöyle bir çizgi çekelim. Yani şu bölge yaklaşık olarak 24.50 civarları. Buraların üzerinde eğer bir Aralık ayı kapanışı yaptığı takdirde hareketi ivmelenecektir. Şu anda da potansiyel olarak yukarı hareket devam ediyor. Uzun zamandır analizini yapıyorum ve yukarı gideceğini hep analiz ettik. Yukarıda gidiyor arkadaşlar. Mavi. Maviyi de hatırlayanlar olacaktır. Şu bölgelerden beri takip ediyoruz ve yukarı gideceğini hem Twitter'da yazdık hem analizini yaptık. Teknik ve temel olarak gayet de güzel, başarılı gidiyor. Birçok arkadaşım da bu hissede var. Bana da yazıyorlar. Ne diyeyim? Daha çok kar elde etsinler inşallah. 59.20 şu andaki hedefi baktığınız zaman ben 59.20'nin de üstüne gideceğini düşünüyorum. Ama öncelikli olarak 59.20'nin üzerinde bir ay kapanışı yapması pozitif olacaktır. 50.85 ile 49.85 aralığı da mavi için önemli desteklerdir. Bu aralığın üstünde kaldığı sürece 59.35 ve onun üzerinde de işte 63'lere doğru hareket devam edecektir diye düşünüyorum ben. Başka neye bakabiliriz? Marketler çok fazla analiz etmek istemiyorum. Marketlerle ilgili arkadaşlar yatırım yapıyorsunuz. Siz bakkal, bir kırtasiye dükkanı açtığınız zaman bile o sermayenizi kâra geçmeniz için birazcık zaman geçmesi gerekiyor. Yani bir kırtasiye, bir bakkal, kendinize bir mekan açtığınız zaman bu mekan hemen lambur lumbur size para kazandırmıyor. Bekliyorsunuz 3 ay, 4 ay kendinizi tanıtıyorsunuz. İnsanlar yavaş yavaş da sizi tanıyor ve bu yatırımınız kâra bir süre sonra dönüyor. Yani şimdi 1-2 ay bekleyip de 1-2 aylık süreçte bir hisse gitmiyor diye bir yatırım yapıp da 1-2 ay gitmiyor diye bu hisse gitmeyecek, gitmeyecek, bunlar gitmeyecek filan falan gibi tribe girmek mantıksız arkadaşlar. Siz yatırım mı düşünüyorsunuz, kumar mı düşünüyorsunuz? Eğer kumar olarak görüyorsanız ben size spek hisseleri söyleyebilirim. Her gün tavan tavan gidebilirsiniz veya taban taban gidebilirsiniz. Ama bir yatırım yapıyorsanız bu yatırımda 2 ay, 3 aylık bir bekleme süresi hiçbir şey değildir. Bu kağıt gitmiyor demek değildir. Yani bir kağıt 2-3 ay gitmediği zaman, 3 ay gitmediği zaman bu kağıt gitmeyecek anlamına gelmez arkadaşlar. Bunları her analiz videosunda anlatıyorum ama ne yazık ki bazı arkadaşlar çok sabırsızlar. Hemen kağıtları gitsin ve tepe tepe ki para kazanmak istiyorlar.
Ama bu iş böyle bir şey değil. Ha derseniz ki ben çabuk para kazanmak istiyorum ama aynı zamanda para kaybetme riskini de alacağım derseniz ben size spek hisselerle ilgili bir video yapabilirim. Bu videolar içerisinde, bu hisseler içerisinde nasıl eğlenmek istiyorsanız eğlenebilirsiniz. Bunu bana yorum kısmına yazarsanız ben bu insanlar için ayrı bir spek hisse analizi yaparım. Benim için hiç problem değil. Ama eğer normal şartlarda kumar oynamadan benim param kardeşim, benim alın terim değerlidir. Ben bu parayı kolay kazanmıyorum. Dolayısıyla riskim azalsın. Ben beklerim bir süre daha demek isteyenler varsa benim videolarımı izleyebilirler arkadaşlar. Ben kendim analizimi kendime göre yapıyorum. Ben kendi düşüncemi yapıyorum. Burada bir hisse gitmiyorsa benim de hissem gitmiyordur. Bir hisse zarar ediyorsa ben de zarar ediyorumdur. Bir hisse kar elde ediyorsa ben de kar elde ediyorumdur. Benim burada başka bir şeyim yok. Kendi analizlerim dediğim gibi arkadaşlar. Peki marketleri çok fazla şey yapmayacağım. Hektaş gıda yani yukarı hareket devam edecektir. 15.50'nin üstüne de ben Hektaş'ın gideceğini düşünüyorum. Ortalamamız kafasını yukarıya çevirmiş. Yeni en yüksekler yapacaktır Hektaş. Başka ne var? İpek'e, Kozallarla ilgili hep analizimi yapıyorum. Kozallar'da bir dava süreci var. Koza, Kozal ve İpek'e. Dolayısıyla bunların bir birleşme gibi bir durumu söz konusu da olabilir. Ama benim burada söyleyebileceğim şu bölge önemlidir. 12.20 önemlidir. 12.20'nin üstünde tekrardan 13.38'lere doğru bir hareket yapma isteği oluşabilir diye düşünüyorum ben İpek Doğal Enerji için. Doku'ya bakmıyorum. Başka nelere bakabilirim? Medical Park'a bakmıyorum. Sıktı, gerdi. Hani hisse herifin teki, çocuğun teki almış oynuyor bu hisseyle. Uzun zamandır da böyle bir şey ne derler? Bir yukarı götürüyorlar. Ama biz baktığınız zaman 18-19'lardan alıp Medical Park'ı da 22'lere doğru götürdük. 22'lerde güzel kar yeriymiş. Ben daha yukarılar bekliyordum ama gitmedi. Hani buralarda tekrardan alsatlar yapılabilir düşüncesindeyim. Ben yukarı beklentim benim devam ediyor. Coca-Cola analizini çok uzun zamandır yaptığım bir hisselerden bir tanesi. Ben yukarı hareketini çok geçmiş dönemlerden 34'lerden beri biliyoruz. Hisse neredeyse kendini ikiye katladı. O zaman da Coca-Cola gitmiyor, neden gitmiyor diyen birçok arkadaşım vardı ama gördüğünüz gibi Coca-Cola yukarıya gitti. Bunun bekleme süresi de 2,5 ay olmuştur. Yani buralardayken bu kağıt gitmiyor, bu kağıt gitmiyor, gitmeyecek diye ağlayan arkadaşlar şu süreci kaçırmış oldu. Maalesef bakın şu bölge kaç ay biliyor musunuz şu bölge? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 hafta. Yani yaklaşık olarak 3 aylık süreç içerisinde şurada durdu ve aldı başını tepe tepe gitti. Ha, beklersiniz. Burada şimdi sıkılan gitmiyor bu kağıt. Bu kağıt gitmeyecek diyenler Kağıttan sattılar, mallarını kaptırdılar. Ondan mal alan da aldı götürdü yukarıya, karını aldı. Ülker yukarı pek potansiyel beklediğim kağıtlardan bir tanesi. Çok ucuz olarak gördüğüm bir kağıtlardan bir tanesi. Şuradaki süreçte beklemesi çok fazla benim için bir anlam ifade etmiyor. 20'nin üzerinde kaldığı sürece ben Ülker'de 2021 yılı içerisinde güzel karlar yapabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi 15 günde kar elde etmek isteyenlerin girebileceği hisse bu değil. 15 günde kar elde etmek isteyenlerin gireceği hisse RTA laboratuvarları mıdır nedir var ya onlar. Hemen bir haftada bir bakmışsın çatır çatır karı cebine almışsın, bir bakmışsın paran sıfıra inmiş. Yani bunlar da takılabilirsiniz. Hemen kısa vadeli kar elde etmek isteyenler. Petun ben yukarı gideceğini düşünüyorum. Burada mal toplama yapılıyor şu anda. Mal toplanıyor burada. Tahtacısı malı topladığını düşünüyorum. Bir süreç içerisinde ben bunu malı yukarı alacaklarını düşünüyorum. 22.70 kontrol noktası, bu hisselerde her zaman stoplu çalışmak gerektiğini belirteyim. Stopunuzu koyun. Kendinizi güvene alın. 22.70'in altına bir stop koyun. 22.70'in üstünde beklenmesi gereken hisselerden bir tanesi keza Kerevitaş gibi. Bunda da aynı şekilde bir mal toplanma sürecinde olduğunu düşünüyorum. Kerevitaş kontrol noktası 6.04 civarıdır. 6.04'ün üstünde olduğu takdirde yeni en yüksek yapmak isteyecektir. Tukaş. Tukaş'ta da benim beklentim aynı şekilde bunda da bir mal toplandığını düşünüyorum. Ama bu kağıtların hepsinde tekrar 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 söylüyorum. Stoplu çalışmanız gerekir. Hani bunların patronları bildiğiniz gibi bu tatlıları izleyenler bilir. Kağıtla oynuyorlar. Dolayısıyla kendinizi garantiye alın. Ona göre yukarı bekleyebilirsiniz. İşfin. İş finans kiralama hedef 4.64 gelecektir diye düşünüyorum. Ama şu bölgenin üstünde yani kaç burası? İşte 3.90'ların üzerinde bir hafta kapatsın da rahatlasın. Bir 4.64 görsün. Ondan sonra da 6.88'lere yolu açılsın. İş GYO. İş GYO'da uzun zamandır şu bölgelerden hareket bekledik ve bu hareket 2 liradan geldi ve gördüğünüz gibi bu haftada 2.57'lere kadar göründü. Artık yeni en yüksek yapıldı. Yeni en yükseğin üzerinde bir kapanış yapıldı. 2.90 artık de 2.29 artık önemli bir destek konumunda. 2.29'un üstünde kaldığı sürece yeni yukarılar yapılabilir. Buralardan herhangi bir şekilde bir mal alınmaz. Zaten 2.29'da bakın test de edilmiş günlük bazda. Biz haftalıkta baktık. Test edilmiş, yukarıya dönmüş. Buralardan mal alınmaz. Elinde olanların tutması gereken bir hisse. Uluğun'la ilgili kap haberleri var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu kap haberlerinden sonra işte patronun kapta bir mal satışı ile ilgili bir bildirimi oldu. Bu bildirimden dolayı hisse baskı altında kalıyor diye düşünüyorum. Bu Bu satış bittikten sonra hareketin başlayacağını düşündüğüm hisselerden bir tanesi benim. Kontrol noktamız olarak 11.28'leri görebiliriz. Hani 11.28'in altında 10.54'ler gelebilir. Ama bu bölgeler ben yukarı yapma ihtimalini kuvvetli olarak gördüğüm bölgeler. Pınar Süt. Pınar Süt'te de aynı şekilde yukarı hareket beklediğim hisselerden bir tanesi 22.90'ın üstünde yeni ve en yüksek yapmasını bekliyorum. 19.28 destek, 22.90 dirençtir arkadaşlar. Datagate teknoloji firmalarının yukarı hareket bekliyorum. Datagate şu anda şu bölge 15'ler test ediliyor. 15'in altında eğer kaldığı takdirde 13'lere doğru bir hareket yapabilir. 13'lerden daha güzel yukarıya gidilir diye düşünüyorum. Eğer 13.10'lara gelecekse bu Datagate'de ben 13.10'dan talip olurum bunda. İlla ki buraya gelecek diye bir durum söz konusu değil. Belki bu olduğu yerden 15'ten de gidebilir. 15'ten gitmezse de 13.10'dan ben daha güvenli, daha emniyetli bir yukarı hareket başlayabileceğini analiz ediyorum. Indes'te de durum aynı olarak düşünüyorum. Ben artık Indes'in yukarı hareket yapısı içerisine gireceğini düşünüyorum. 16.04, 16.04'ün altında da 15'lere doğru belki bir ihtimal, bir gevşeme ihtimali hala mevcuttur. 15'lere geldiği takdirde aynı Datagate'de olduğu gibi buralardan daha emniyetli gidilebilir yukarıya ama illaki oradan değil, belki 16'lardan üstünde de çok fena tutundu. Şurası bir mal toplama yeridir diye düşünüyorum. Bu birazcık daha belki süreç uzayabilir ama bu sürecin uzaması bunun yukarı gitmeyeceği anlamına gelmiyor. Zaten 15 ve 16 destekleri var. DESPC de şu anda gördüğünüz gibi mal toplama döneminde hisse. Şu kırmızı ortalamamızın geçtiği yer bizim için dirençti. 12.55 alttaki destek noktamız 10.50. 10.50'lere gelirse 10.50'lerden daha güvenli bir yukarıya hareket başlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü altındaki stop noktamız daha ufak olacaktır diye düşünüyorum. Bu mallar gördüğünüz gibi yukarıya gitmiş bir hisseler olduğu için bu mallarda illaki böyle buralardan tepe tepe yukarıya gidecek diye beklememek, yani kesin net bir şeyle beklememek lazım. Emniyetimizi almamız lazım. Yani bu hisselerde mal aldığımız zaman mutlaka ve mutlaka stop koymamız gerekiyor. Stop olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani mesela atıyorum 10.50'ler gelirse 10.50'lerden ben yukarı gitmeye düşünürsem onun altında bir yerlere stop koyarım. Hiç buradaki şeyi, riski de almam arkadaşlar. Logo. Bunlar güzel yazılımlar. Logoda aynı şekilde yani yukarı hareket yapacağını düşünüyorum. Logo yazılım şirketleri yukarı hareketlerine devam ediyor. Elinde hissesi olanlar tutacaklardır diye düşünüyorum. Şu anda yazılım konusunda Türkiye'de bayağı bir güzel hareketler, güzel bir işler yapılıyor. Fonet de bunlardan bir tanesi. Ben yukarı 2021 yılı içerisinde bilgi teknolojileri yukarı hareket yapacağını düşünüyorum. Fonet bu dijital Ne diyorlar ona ya? Fatura kısmında güzel yatırımları olan bir firma Fonet. Önümüzdeki süreç içerisinde yani şu bölgenin altında inmediği sürece kontrol noktamız 11-10 civarları yukarı hareket devam edecektir. Öncelikli direncimiz 12.25, 12.25'in üzerinde bir hafta kapanışı yaptığı takdirde 13.75'in üzerinde yeni bir en yüksek yapacaktır. ARDYZ. ARDYZ'yi biz bayağıdır analiz ediyorum ve yukarı gideceğini söylemiştim. ARD Bilişim Teknolojileri diyelim. Firma Hacettepe Teknopark'ta yaklaşık 60 kişilik bir ekip var. Bu 60 kişilik ekibin yaklaşık olarak 35 kişisi yazılım mühendisi ve çok pırıl pırıl zekalar. Bunlar şu anda birçok şeyin yazılımını yapıyorlar. Mesela nelerin yazılımını yaparsanız bütün Adalet Bakanlığı'na, Savunma Bakanlığı'na, avukatlara, Savcılar Kurulu'na, her yere büyük yazılımlar yapıyorlar bunlar. Ve bunun dışında da adamlar öyle bir teknoloji geliştirmişler ki, bir yazılım yapmışlar ki bu genç arkadaşlar. Mesela kapalı ortamlara girdiğiniz zaman AVM'lerde olsun ve diğer kapalı havalanlarında olsun bir yazılım geliştirmişler. Sizi her tarafa sensörlerle donatıp bu sensörler vasıtasıyla hiçbir şekilde otomatik olarak mesela ateşi ölçüyorlar. İnsanların ateşini ölçüyorlar. Hatta ki yüz ölçmeyle eğer istenilirse kimlik belirleme bile yapabilecek bir yazılım geliştirdiler ve bu yazılımı da 2020'nin ikinci çeyreğinden itibaren kullanmaya başladılar. 2021 yılında da bu yazılımlar devam edecek gibi görünüyor. Ben yüksek potansiyel gördüğüm firmalardan bir tanesi ARD Bilişim Teknolojileri. Bunun dışında neye bakabiliriz? Ata yukarıya gitmiş, tekrardan aşağıya gelmişti. Bakın bizim yerimiz burasıydı. Biz ne işaretlemişiz geçen hafta? Buradan yani 4.78'den yukarı demişiz. Eğer olur da aşağıya gelirse daha güvenli yer 4.37 demişiz. 4.78'den bakın ne güzel %6-7'ler yukarı yapmış. Hareketine devam etmiş. Diyelim Teknosa'ya bakalım bir. Teknosa haftalık grafiklerde, aylık grafiğe bir bakalım. Aylık grafiklerde bakın Teknosa şu bölgeye kadar gitti. 17, 17.50 altında bizim kırmızı ortalamamız test ediliyor. 11 civarları. Patron satışı var. Patron satışı yapıldığı için hissede bir aşağıya geldi ama güzel de aşağıya geldi. 17.50'den 11'lere geldi. 11 artık benim için bu bölgeler tekrardan yukarı yapılabilecek düşündüğüm bölgelerdir. Geçen hafta da bunun analizini ettim. Bu şekilde değil de belki bir süre buralarda bir konsolide olup daha sonradan bir 2, 3, 4 ay sonra belki yukarı hareketine devam edecektir diye düşünüyorum. Kontrol noktamız 11, 11'in altında da 10.65 diyebiliriz. 10.65 kontrol noktamız olmak kaydıyla buraların üzerinde olduğu takdirde ben potansiyeli yüksek olarak gördüğüm hisselerden bir tanesi Metro.
Metroya bakalım. Metro isteyen birkaç arkadaşım var. Onların yazısı var. Metroda 2 seviyesi önemli. 2 seviyesinin üstünde kaldığı sürece yukarı hareket devam edecektir. 2 kontrol noktası. 2 gelirse 2'den yukarıya gitmek düşünülebilir. 2'nin altında geleceği destek noktası 1.71'dir. 2'nin üstünde öncelikli olarak direnç noktası 2.30, 2.71 olacaktır. Uşak. Yani analizini yapmışız. Zaten şu bölgeler gelirse 1.91, onun üzerinde 2.03 önemli destek konumunda, şu anda direncin altında kapatmış. 2.45 önemli direnci olacak diye söyleyebiliriz. Tat Gıda'ya bir bakalım mı? Bakayım ne var Tat Gıda'da? Var mı potansiyel bir şey? Şu an için yok. Beklemek lazım. Mesela gelsin Tat Gıda 9.50'lere doğru bir gevşesin. Tamam mı? Bak şu bölgeye. Hani şurası daha iyi bölge ama neresi? Şurası. Buraya 7.67'ler çok fazla düşünmem geleceğini ama şu bölgeye gelsin. 9.50. 9.50'nin altında destek 8.35 ama 9.50 bence güzel. Buralar gelirse buralardan 9.50'lerden ben tepki geleceğini düşünüyorum Tat Gıda'da. Bakayım başka bir şey var mı? Yani şimdilik bu kadar diyelim. Uzun video olunca arkadaşlar kızıyorlar. Şimdi arkadaşlar bana uzun video olduğunda kızıyorlar ama kısa video olduğunda da benim analizimi niye yapmadın? Bu hisseyi niye analiz etmedin diyorlar. Serkan Çelik de arada derede kalıyor. Her taraftan fırça yiyor. Bana fırça atmayın ya. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık her şeyden önemli. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgiler, saygılar.